Hayra vesile olan, bizi aldatan
bizden değildir.
Doldurup dostları sevindirip Ramazan.
Allah'ım Recep ve Şaban aylarını hakkımızda mübarek eyle ve bizi
Ramazan'a yetiştir, ulaştır.
Evet.
Ah desin şeytanlar.
Hayra vesile olan, her şeyin bir zekatı vardır. Bedenin zekatı da aynen öyle.
Ramazan geldi Ramazan. Ramazan.
Oruç sabrın, oruç sabrın
selametidir.
Değil, sen bilecek. Her şeyin bir zekatı vardır. Bedenin zekatı da
oruç tutmak.
Bir kimseye bir kimse sataşırsa ne desin?
Ben oruçluyum.
Ben oruçluyum desin. Evet. Sahur yemeği yiyiniz. Çünkü sahur yemeğinde ne vardır abi? Bereket. Bereket. Usta Osman verelim.
Dostları sevindirip Ramazan.
Allah'ım Recep ve Şaban aylarını hakkımızda mübarek eyle ve bizi
Ramazan ayına eriştir.
Aynen öyle. Kutlayacaksın.
Bana sormadı.
Her şeyin bir zekatı vardır. Bedenin zekatı da Bravo.
oruçtur.
Hemen.
Doldurup dostları sevindir.
Şimdi oruçla alakalı soruyorum. Oruç tutunuz ki ne bulunuz demiştir Peygamber. Ne abi?
Sıhhat bulun.
Hemen hediyesini verelim. Hediye verelim. Hediye vermeden gitmiyoruz abi.
Desin şeytanlar, Ramazan geldi Ramazan. Ramazan geldi.
Boşluk doldurmaca.
Yok hocam, ben anlamam o işleri.
Ya bir hadis söyleyeceğim, boşluğu dolduracaksın ya. Bilmezsen önemli değil ya. Gel ya, hediye.
Yok hocam, ben
hediye veriyoruz, hediye ya. Osman çıkar.
<laughs> Yok hocam, vallahi yapmayayım.
Bak şimdi soracağım. Bizi aldatan Peygamber Efendimiz ne demiştir? Bizi aldatan İşte bu ya, hemen.
bizden değildir.
Ramazan geldi Ramazan.
Müslüman insanların elinden ve dilinden nasıl olduğu kimsedir? Oruç tutunuz ki.
Sıhhat.
Evet, tebrik ediyoruz. Hemen oruçla alakalı bir arkadaş hediye ediyoruz.
Görüşürüz abi, kolay gelsin. Ramazan ayında cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır ve bravo, tebrik ediyoruz.
Şeytanlar zincirlenir.
Ramazan geldi.
Oruçlu bir kimseye bir kimse sataşırsa ne desin? Evet, sana da Ramazan'la alakalı bir Müslüman insanların elinden ve dilinden. Tamam abi, şöyle Ramazan'la alakalı size bir hediye yapmış olayım.